Geometrik dizi ile ilgili birkaç örnek çözelim. İki sayısının eksi beş ile ardışık bir şekilde çarpılması ile elde edilen örüntünün genel terimini ve üçüncü terimini bulalım. İki sayısı eksi beş ile çarpılırsa eksi on, eksi beş ile çarpılırsa artı elli şeklinde devam edecektir. Bizim için bu önemli değil. Ee, bizim için e, şunları yazmak. Genel terimi e, A n eşittir A bir çarpı R üzeri n eksi bir. İlk terimimiz iki, ortak çarpan eksi beş üzeri n eksi bir. Bunu düzenlersek eğer e, iki çarpı eksi beş üzeri n çarpı eksi beş üzeri eksi bir. Bunu da tekrar düzenli hale getirirsek iki çarpı eksi beş üzeri n çarpı bir bölü eksi beş. Bundan sonra da bir bölü eksi beşi ikinin altına getirirsek iki bölü beş, hatta eksi iki bölü beş çarpı eksi beş üzeri n şeklinde de yazabiliriz. Üçüncü terimi bulmak istiyorsak bunun yerine üç yazabiliriz ya da zaten burada üçüncü terimi de bulmuş olduk. Burada bir mikrop sorusu var. Ee, yukarıdaki diyagram bir ortamdaki mikrop sayısının günlere göre değişimini göstermektedir. Buna göre aşağıdaki soruları yanıtlayalım. Mikrop sayısını gösteren ilk dizinin ilk on terimi nedir? Ortak çarpanı kaçtır ve dizinin genel terimi nedir? Birinci günde bir bakalım. Bir tane mikrop var. İkinci günde ise mikrop sayısı ikiye çıkmış. Üçüncü günde dörde, dördüncü günde ise sekize çıkmış. Şimdi ilk on terimini yazmamızı istiyor bizden. bir, iki, dört, sekiz, on altı olacaktır. İki katına çıktı. Hep iki katına çıktığını görüyoruz. Ee, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı ve son olarak onuncu günde ise beş yüz on iki olacaktır. Evet. Ortak çarpanına geldiğimiz gelirsek eğer, ortak çarpanı dikkat ederseniz hep iki katına çıkıyor. Dolayısıyla ortak çarpanı ikidir. Genel terimini bulursak A n eşittir A bir çarpı R üzeri n eksi bir. İlk terimimiz burada Ee, bir. İlk terimimiz bir. Ortak çarpan iki üzeri n eksi bir. Bu bizim genel terimimizi verir. Ya da biraz daha düzenleyelim isterseniz. birin bir etkisi yok. O yüzden biri e, yazmayabilirim. A n eşittir iki üzeri n çarpı iki üzeri eksi bir. Bu da iki üzeri n çarpı bir bölü iki. Ya da A n eşittir iki üzeri n bölü iki şeklinde de yazılabilir. Bir başka geometrik dizi ile ilgili soruları yanıtlayalım. bir bölü iki yüz kırk üç, bir bölü seksen bir, bir bölü yirmi yedi, bir bölü dokuz diye devam eden bir dizimiz var. Bu dizinin öncelikli olarak genel kuralını bulmamız lazım ve e, ortak çarpanını bulalım. Ortak çarpana baktığımız zaman bu sayı eğer üç ile çarpılırsa ancak bir bölü seksen biri buluruz. Ya da bunu şu şekilde de bulabilirsiniz. Ee, bir bölü seksen biri bir bölü iki yüz kırk üçe bölebilirsiniz. bir bölü seksen bir çarpı iki yüz kırk üç bölü bir. Buradan sadeleştirirseniz burada üç sayısını elde edeceğiz. Demek ki ortak çarpan üçtür. Yani üç katına çıkmış. üç katına çıkmış. Şimdi e, genel kuralını bulabilmek için bir bölü iki yüz kırk üç çarpı üç üzeri n eksi bir yazacağız. E, iki yüz kırk üçü bir, e, üç üzeri eksi beş olarak yazabilirim. üç üzeri n eksi biri de bu şekilde yazdıktan sonra paydalar tabanlar aynı olduğu için üstleri toplayacağım. üç üzeri n eksi altı olur. Yani genel terimimiz bu. üç üzeri n eksi altı. yedinci terimi soruyor bana. A yedi eşittir üç üzeri yedi eksi altıdan nedir? üç üzeri birden üçtür. Kaçıncı terimi bir olduğu soruyor. Kaçıncı terim bir diyorsa bana e, üç üzeri n eksi altı eşitmiş bire. bir olabilmesi için üstünde olması gerekiyor arkadaşlar. sıfır olması gerekiyor. Buranın sıfır olması gerekiyor. Dolayısıyla n eksi altı eşittir sıfır ise n altıdır. Yani altıncı terimi birdir.